356 kişi katılmış. Bunun maksimum 250 tanesi yorumdur. Yani hesaba katılan kişiler de az oluyor. Ve başlıktan da gördüğünüz gibi dostlarım, şans kasasında şu anda acayip bir bug var. Bu kasa kaldırılmıştı. Tekrardan oyuna yeniden eklendi. O yüzden bu videodan sonra göreceksiniz ki zaten ben daha önceden bundan 100 tane 150 tane de aldım. Bir tane sınırsız çıkartamadım dostlarım. Dün kasa tekrardan geldi markete. 50 tane aldım. İçinden acayip sınırsızlar çıktı. Zaten birazdan videoyu göreceksiniz. Bu videomuza umarım like atarsınız. Önce şu çekilişi yapalım. Ondan sonra devam edelim kardeşlerim. Şöyle ne yapsam şu tarafa bakayım. Yorumları görmemem lazım. Siz görüyorsunuz muhtemelen. Fare gidiyor mu? Yok. Dostlarım, fare artık en alta kadar gittiğine emin olacağım. Muhtemelen senin en altına kadar gelmiştir. Şimdi şöyle biraz yukarı çıkayım. Ortaya gelim. Tekrar aşağı ineyim. Yukarı çıkayım. Artık kimin şansına gelirse şu anda fare en altta mı en üstte mi bilmiyorum. O yüzden hak geçmesin diye uğraşıyorum. İnşallah ihtiyacı olan bir kardeşimizin üzerinde dururum. Ondan geri geri sayacağım. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. İnşallah farem bir tane yorumun üzerinde kalmıştır. Hop. Bismillah. Halen daha durmamış. Niye, nasıl böyle bir şey oldu bu? Şu an gidiyor. Tekrardan kapatıyorum. Otomatik kalmış. Tıkladım abi. Evet dostlarım, gördüğünüz gibi kazanan kardeşimiz, bakın tam bunun farenin geldiği hizada Berk Genç kardeşim kazandı. Şöyle bir kanalına gidelim. Yorumunu şöyle tutalım. Önce bir kalbimizi atalım. Berk Genç. Bakalım bize abone mi? Kanallar. Bak mesela bu kardeşimiz çekilişi kazandı ama kanallar bölümünde bize aboneliği görünmüyor. Yani aboneliklerini gizlemiş. Şimdi bu kardeşimiz bana abone olsa bile ben hak geçeceği için çekilişi veremeyeceğim. Kardeşimiz kusura bakmasın. Yani bu işin kanunu bu şekildedir. Eğer bir şeye çekilişe katılıyorsanız açıklamada kanalınızı mutlaka açmanız lazım. Tekrardan bakayım gidiyor. Bastım. Abi kalbini alırım. Instagram zaten kalp atmışız. Ergün Elvir. Ada Elvir kazandı. Şimdi bu kardeşimize bakalım. İnşallah bunu açıktır. Evet, gördüğünüz gibi kanalları açık. Benim kanalım var mı? Ona bakacağım şimdi. Muhtemelen vardır zaten yorum attığına göre.
Tugay'ı gördüm. Şu an kendimi hala göremedim. Evet, kendimi de gördüm. Bana da abone. Gereken kuralları da yapmış. Like'ını da atmış. Kardeşimiz çok sağ olsun. Instagram'dan da sizlerin gözü önünde yazalım dostlarım. Ergün Elver. Şöyle bunun bir tane kayıtlı videosu var mı? Varmış. Buraya yazalım daha iyi olur. Evet, bu kardeşimiz çekilişi kazandı dostlarım. Videosuna yorum attım. Instagram'dan da şimdi ekleyeceğim. Mailde ulaştıktan sonra tekrardan buranın altına benim mailde yazdığım yorumu yazmasını isteyeceğim ki kendini kanıtlayabilsin. Çünkü buraya sahtekarlar da yorum atabilir. Şöyle bir Instagram'dan da ekleyelim. Bu herhalde babasının Instagram'ı. Bilmiyorum, kendi Instagram'ı değil. Neyse, dediğim gibi bu kardeşimiz şöyle şey yapsın. Mailden yazsın bana. Buradan artık haberleşiriz. Haydi bakalım biz videomuza geçelim.